Gerçekliğiniz sandığınız kadar gerçek olmayabilir. Günlük hayatımızda her şeyin belirli kurallara göre işlediğini düşünürüz. Bir taş yere düşer. Su ıslatır, ışık önündeki nesneyi aydınlatır. Ama ya tüm bunların arkasında daha tuhaf bir gerçeklik varsa? Bilim insanları yüzyıllar boyunca evrenin sırlarını çözmeye çalıştı. Ancak bir deney vardı ki tüm bildiklerimizi altüst etti. Çift yarık deneyi. Bu deney, ışığın ve maddenin nasıl davrandığını incelemek için yapılmıştı. Ancak sonuçları, akıl sınırlarını zorlayan bir gizemi ortaya çıkardı. Madde, gözlemlendiğinde farklı, gözlemlenmediğinde ise bambaşka şekilde davranıyordu. 1801 yılında tarafından yapılan deneyin amacı, ışığın parçacık mı yoksa dalga mı olduğunu anlamaktı. Bir ışık kaynağını düşünün. Eğer bu ışık tek bir yarıktan geçirilirse, perdede tek bir parlak çizgi oluşur. Ancak ışık iki yarıktan aynı anda geçirildiğinde işler değişti. Perdede yalnızca iki çizgi değil, parlak ve karanlık şeritlerden oluşan girişim deseni belirdi. Bu desen ışığın yalnızca parçacık değil, aynı zamanda dalga gibi de davrandığını gösteriyordu. Bu noktaya kadar her şey ışığın dalga karakteriyle uyumluydu. Ancak asıl gizem bundan sonra başladı. Bilim insanları bu kez ışık yerine elektron gibi tek tek parçacıklar gönderdiler. Mantıken yalnızca iki çizgi oluşmalıydı. Ancak perdeye bakıldığında yine girişim deseni ortaya çıktı. Bilim insanları bu gizemi çözebilmek için deneyin başına bir gözlemci cihazı yerleştirdiler. Ve işte o an her şey değişti. Elektronlar bu kez girişim deseni oluşturmaktan vazgeçti ve perdede yalnızca iki çizgi belirdi. Yani elektronlar gözlemlendiklerini biliyor gibi davranıyordu. Bu deney, kuantum fiziğinin en çarpıcı gizemlerinden birini ortaya koydu. Gözlemci etkisi. Parçacıklar, gözlemlendiklerinde farklı, gözlemlenmediklerinde ise bambaşka şekilde davranıyordu. Bu şaşırtıcı sonuç, bilimin bugüne kadar yanıtlayamadığı en büyük sorulardan birini ortaya çıkardı. Gerçeklik yalnızca gözlemlendiğinde mi var olur? Elektronlar, gözlemlenmediklerinde sanki aynı anda iki yarıktan da geçiyor ve kendi kendileriyle girişim yapıyorlar. Ancak gözlemlendiklerinde yalnızca tek bir yol izliyor ve girişim deseni kayboluyor. Bu durumda devreye çoklu evren teorisi girdi. Çoklu evren teorisine göre her olasılık aslında farklı bir evrende yaşanır. Elektronun aynı anda iki yarıktan geçiyor gibi görünmesi, onun farklı evrenlerde iki farklı yolu izliyor olmasının bir sonucu olabilir. Belki de biz yalnızca bu sonsuz olasılıklardan birini deneyimliyoruz. Peki ya siz? Her kararınız farkında bile olmadan yeni bir evren yaratıyor olabilir mi? Belki de gerçeklik sandığımız kadar basit değildir. Evrenin sırları hala çözülmeyi bekliyor. Sizce gerçeklik yalnızca gözlemlendiğinde mi var olur? Bu ve daha fazla gizemli içerik için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda evrenin başka bir sırrını keşfetmek üzere.